Kapı açılmıyor.
Diğer tarafta karışmış durumda. Oradan çıkamazsınız. Ruslar, İranlılar, Amerikalılar, biz.
Dünya Savaşı bu harabede çıkacak desene.
Uzay. İçeri giriyoruz.
Ne? Başkanım ama...
İçeri giriyoruz dedim.
Anlaşıldı başkanım.
Hadi Selen, bana yardım edeceksin.
Başkanım, yine de söylemeliyim, kişisel önerim aracı terk etmemeniz yönünde olur.
Benim de kararım tam tersi yönünde olur. Konu tartışmaya kapalı. Gel benimle.
Emredersiniz başkanım.
Senin ne işin var burada?
Seni yalnız bırakmak istemedim. Buradan hemen çıkmamız lazım. Kalk geri zekalı kalk. Bütün dünyayı peşine takmışsın.
<laughs> Çok severler beni sağ olsunlar.
Bu içeridekiler Ruslar. Yukarıda daha İranlılar var.
İran mı? İran olmaz. Aa, İran olmaz.
Buradan hemen çıkmamız lazım. Selen, sen makinesi al dışarı çık. Biz de peşinizden geleceğiz. Sizi koruyoruz. Tamamdır.